Merhaba arkadaşlar, hızlıca tarifime giriyorum. Daha sonra tarifimi verdikten sonra faydalarını size söyleyeceğim. Bir demet maydanozumu bu şekilde tencereme su koydum. iki litreye kadar su koydum. Bir demet maydanoza. Yani siz bunu fazlalaştırıp azaltabilirsiniz. Önemli olan bu şekilde kaynatıp içmek. Tabii maydanozu biraz fazla olursa etkisi daha çok olacaktır. Ve bir tane büyük bir yarım, şurada küçük bir limon varmış evde, küçük bir parça, onu da ekledim. Büyük, büyük küçük bir, büyük bir yarım limonu da sıkıp daha sonra süzeceğim için çekirdekleriyle beraber ve bu şekilde arkadaşlar bunu da ekliyorum. Ve daha sonra arkadaşlar olmazsa olmaz zencefilden. Şimdi normalde bir bardak zencefile şöyle şu miktarı geçmemeniz lazım. Çünkü zencefilin etkileri çok. Şu şekilde çok doldurmayacak şekilde bir çay kaşığı zencefil atıyorum. Evet arkadaşlar, şöyle biraz ıslayalım. Şimdi bunu iyice kaynatacağım. Kaynattıktan sonra e, süzme kısmında tekrar devam edelim. Arkadaşlar şu şekilde kaynatıyorum. Ta ki böyle maydanozlarım iyice kendinden geçene kadar. Maydanozun çok fazla faydası var. Baştan aşağı vücudumuzun her yerine faydası var. Baş ağrısından göz sağlığına, ağızdaki kokuya, mide şişkinliğini alır. Güzel bir antioksidan kaynağıdır. Karnınızda şişkinlik varsa, problemleriniz varsa, bağırsak problemleriniz, bunları önler. Özellikle bayanlarda yani adet gecikmesi varsa adet gecikmesini hızlandırır. Gerçekten çok fazla faydası var. Zayıflamaya kesinlikle yardımcıdır, zayıflatır. Çünkü sindirim sistemini hızlandırıyor arkadaşlar. Maydanozu bu şekilde kullandım ben. Ama ben artık salatada kullanmayacağım için israf olmasın diye bu şekilde kaynattım. Siz eğer salatanızda kullanıyorsanız sadece maydanozun saplarını da kaynatabilirsiniz. Aynı etkiyi verir. İçerisine limonla zencefil kattık ki daha çok etkisini görelim. Zencefil de e, neredeyse tüm zayıflama metotlarında güzel bir bileşen, güzel bir antioksidan ve hızlı bir yağ yakıcı özelliğine sahip. Bu şekilde arkadaşlar kaynattım. Artık bu kadar kaynaması yeterli. Altını kapatıyorum. Daha sonra bunu bir güzel bir şekilde sürahiye süzeceğim. Bakın rengi şu şekilde çıktı. Şöyle bayağı bir e, güzelce kaynadı. Sürahiye yaptıktan sonra e, dolaba koyacağım. Her gün özellikle akşamları acıktığım zaman bundan bir bardak içmeyi düşünüyorum. Tabii siz öğünlerinizden önce de bir bardak içerseniz iştahınız kesilir. E, güzel bir şekilde sindiriminizi de rahatlatır. Bu şekilde kullandığınız süre boyunca kilo vereceksiniz.
Arkadaşlar ayrıca maydanozu hamile insanların ve böbrek taşı olan insanların kullanmaması lazım. Yani aşırı miktarda kullanmaması lazım. Normal salataların içerisine maydonoz tüketebilirsiniz ama maydanozu bu şekilde kaynattığınız zaman etkisi çok çok fazla bir şekilde ortaya çıkıyor. Faydaları çok güzel var ama böbrek taşı olan ve hamilelerin kullanmaması lazım. Az önce de belirttiğim gibi eğer adet regli gecikmeniz varsa, regli, hızlıca regli olmak istiyorsanız da bu sudan tüketebilirsiniz. Kesinlikle çok etkili. Kanalıma abone olursanız memnun olurum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.